Nesrin tamam. Her şey masada zaten. Gidebilirsin.
Tamam Gülfem.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Afiyet olsun.
Otursana kızım. Ne duruyorsun öyle yabancı gibi? Ailedensin sen, davet bekleme gel.
Çok sağ ol.
Ne?
Aşkım.
Yaman, hasta mısın sen? İyi görünmüyorsun.
Yorgunum biraz.
Evet. Ben sana çorba koyayım.
Hayır istemiyorum.
Peki.
<clears throat> Efendim?
Aradığında açamadım, kusura bakma. Şey diyecektim, müsait olduğunda bizim üst yolda buluşalım mı? Konuşmamız lazım.
Hemen mi?
Yok, ben evden çıkabileceğim zaman haber veririm sana.
Tamam. Görüşürüz.
Kiminle görüşüyorsun bakalım? Yoksa şu sır gibi sakladığın kız arkadaşın mı geldi?
Gülfem Hanım, fazla merak yok.
Tamam. Ama bak çok heyecanlıyım. Bir an önce tanışmak istiyorum, söyleyeyim.
Peki.
Dedemi beklemeyecek miyiz?
Odasında yiyecekmiş. Hadi yesenize, soğumasın çorba.
Ben buradayım diye mi gelmek istemedi?
Seni o kadar önemsediğini sanmıyorum.
Ne biçim laf o?
Ben boşuna üstüne alınmasın diye öyle söyledim.
Pardon?
Aleyna'nın avukatlığını yapmana gerek yok.
Oğlum oradan laf edeceğine söyle karınla düzgün konuş.
Sana ne?
Ne?
Sana ne? Sana ne?
Yaman nasıl konuşuyorsun abinle?
Yok benim iştahım.
Yaman oturur musun?
Aşkım.
Aleyna. Otur, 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 otur sen. O sinirlendi. Otur, otur.
Ateş. Allah'ım ya Rabbi. Ya ne oluyor size?
Bugün şirkette dedem biraz üstümüze geldi. Sonra bu Vural meselesi çıktı biliyorsun. Zor bir gündü. Stresliydik biz. Ben gideyim bir aralarını bulayım onların. Çözeceğim, tamam mı? Sultanım.
Tamam anneciğim hadi.
Ben bir bakayım geleyim.
Yaman! Yaman!
Hasta mısın oğlum sen ha? Hasta mısın lan sen? Ha, senin derdin ne? Ne oğlum senin derdin? Ne biçim hareketler onlar? Ne demek lan masayı vurmak? Ne demek? Nasıl hareketler oğlum onlar? İnsan gibi çıkıp orada o benim karım, düzgün konuş karımla diyemedim mi Okan'a? Ha? Diyemedim mi?
Diyemedim, istemedim. Bu kadar mı? Bitti mi?
Bitmedi! Dön! Bitmedi!
<laughs> Ha, anlat ne?
Ne yapıyorsunuz?
Ha?
Kavga mı istiyorsun lan sen?
Tamam.
Sen kavga mı istiyorsun?
Ne yapıyorsun ya?
Tamam, anlat, anlat.
Dur. Ne yapıyorsun?
Ha, konuşalım hadi.
Ne yapıyorsun?
Ha, ne?
Hayır, hayır, ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz?
Evleneceğim diyorum, yükseliyorsun. Saçma sapan yükseliyorsun. Ne yapıyorsun oğlum sen?
Dur.
Görmüyor musun?
Dur, mesele farklı.
Ne bu mesele ne?
Abimin Aleyna ile evlenmesi, senin Feraye'yle durumun bak ortalığı iyice karıştıracak. Dedeme bir savaş ilanı bu. Acısını da bizden çıkaracak, anlamıyor musun?
Bu mu oğlum mesele?
Evet.
Abi iş. Bu mu oğlum mesele? Siz bıkmadınız mı bu adamın baskısı altında yaşamaktan yıllardır? Oğlum savaşsa savaş, ben savaşırım oğlum. Ben korurum oğlum sizi. Ne sana ne sana bitti.
Kimsenin senin korumana falan ihtiyacı yok.
Ne?
Biz öyle atışırız dedemle, sonra yatışır geçer gider her şey.
Bu muydu lan? Sen dedemin huyuna gideceksin, her şeyi sana bırakacak. Ben mi engel oluyorum sana?
<laughs> Evet. Evet, aynen öyle. Aynen öyle. Ondan bu kadar sinirliyim ben sana. Bak nasıl anladın beni. Ama bir şey söyleyeyim mi? Ben de seni anlıyorum. Ne Okan ne ben senin umrunda bile değiliz. Sırf dedeme diş göstermek için evleneceksin.
Ya
Her zamanki gibi bütün derdin onu alt etmek.
Yaman, ben sadece hepimizin iyiliğini düşünüyorum. Yapma. Sakın, sakın.
Hepimizin iyiliği için en doğru karar ne biliyor musun? Bu saçma evlilik fikrinden vazgeçip bir an önce Amerika'ya geri dönmen.
Böyle mi düşünüyorsun? Siz benim kardeşimsiniz oğlum.
Hı.
Ne dersiniz? Ne yaparsanız yapın. Siz benim kardeşimsiniz.
Evet.
Tamam. Dönerim Amerika'ya.
İyi o zaman. Sorun yok.
Orada evleniriz Feraye ile. Canınız isterse gelirsiniz düğüne.
Ben ne yaptım sana ben? Ben ne yaptım sana?